Engin Dağ otuz dokuz yaşında koronaya yenik düştü. Ölümcül virüs onu daha bu yaşta hayattan kopardı ama o illetin alt edileceğine dair umut dolu haberler de geldi bugün. Biri seksen üç, öteki doksan yaşındaki iki hasta Anahit teyze ile Durmuş dede kronik rahatsızlıklarına rağmen koronayı yenip taburcu oldular.
Sizi hiç unutmayacağım. Allah sizden razı olsun bin defa.
Şaşkın ama mutluydu. Çünkü hem Alzheimer hem diyabet hem de diyaliz hastası olmasına rağmen zorlu mücadeleyi kazandı. seksen üç yaşında koronavirüsü alt etti.
Neredesin sen? Beni unuttun mu? Nerede benim torunum nerede? Evde. Gidiyor muyuz? Gidiyoruz. Hayır. Ama inanamıyorum Allah'ım.
Anahit teyze seksen üç yaşında, yıllardır böbrek yetmezliği nedeniyle diyalize giriyor. Bunun yanı sıra da diyabet, Alzheimer, kalp, tansiyon gibi de birçok kronik rahatsızlığı var. Bir de bunun üzerine koronavirüse yakalandı.
Ailede hastanede çalışan personel olduğu için muhtemelen bulaştı.
Bir ay önce gösterdi koronavirüs belirtilerini. yirmi gün boyunca tedavi gördü. Bu süreçte hem diyalize girmeye devam etti hem de koronayla savaştı.
Pozitif çıktı. Alzheimer'ı da olduğu için zor gelmiştir.
Uzun süreli ve çeşitli ilaçlar kullanımını gerektiren bir yatışı oldu.
Evet, gidiyorsun. Gidiyorsun. Her şeye rağmen bu zorlu mücadeleyi kazandı. Bir hafta önce alkışlarla taburcu oldu. Öylesine mutlu, öylesine şaşkındı ki işte o mutluluğu böyle yansıdı kameralara.
Sizi hiç unutmayacağım.
Biz de seni unutmayacağız, tamam mı? Bir başka koronavirüs savaşçısı da Durmuş amca, doksan yaşında kendisi. O da nefes darlığı ve halsizlik şikayetiyle kaldırıldı hastaneye. Pozitif çıktı sonuçları ve tedavi altına alındı.
on altı gün bu kolay değil yani.
Uyguladığımız tedaviyle çok iyi yanıt aldık ve dün kendisinin de doğum gününü kutlayarak eve taburcu ettik.
Tıpkı Anahit teyze gibi Durmuş amca da yenilmedi koronavirüse. Güçlü bağışıklığı sayesinde bu savaşı kazandı.
doksan yaşında yendi koronayı.